Ve yevme yahşuruhum, onları bir araya toplayacağı gün, keellem yelbethu illa sa'aten minen nahar yete'arafune beynehum, sanki onlar sadece gündüzün görüşüp tanıştıkları bir saati kadar dünyada kalmış olurlar. Kad hesirellezine kezzebu bi liqa'illahi ve ma kanu muhtedin. Allah'ın huzuruna çıkmayı yalanlayıp yola gelmemiş olanlar en büyük ziyana uğramışlardır. Ve imma nuriyenneke ba'dellezî ne'iduhum, ya onları uyardığımız şeylerin bir kısmını sana gösteririz. Ev netevaffeyenneke, ya da bundan önce seni vefat ettiririz, fark etmez. Fe ileyna merci'uhum, nasıl olsa dönüşleri bizedir. Thummallahu şehidun ala ma yef'alun. Sonra Allah onların yaptıklarına da şahittir. Ve likulli ümmetin rasul. Her ümmetin bir elçisi vardır. Fe izâ câe rasuluhum, elçileri gelip de bunlar onu yalanlayınca uziye beynehum bil qisti, aralarında adaletle hükmolunur. Ve hum la yuzlamun. Onlara hiç haksızlık edilmez. Ve yekuluna meta hâzel va'du in kuntum sadikin. Doğru iseniz bu bizi tehdit ettiğiniz azap ne zaman diyorlar. Kul la emliku li nefsi zarran ve la nef'an illa ma Allah. De ki ben kendime dahi Allah'ın dilediğinden başka ne zarar ne de yarar verme gücüne sahip değilim. Likulli ummetin ecel. Her ümmetin bir süresi vardır. İzâ câe eceluhum, süreleri gelince felâ yestâhirûne sa'eten, ne bir an geri kalırlar ve lâ yestâkdimûne, ne de ileri giderler.